Her iki parçasının uzunluğu elli birim olan çift ayaklı bir merdiven görseli aşağıda verilmiştir. B ve C noktaları ile doğrusal olan ve zemin üzerinde bulunan D noktasının merdivenin her iki ayağına olan dik uzaklıkları toplamı on dört birimdir. Buna göre B C kaç birimdir? D noktasından eşit kenarlara inilen dikmeler toplamı, burası E noktası, bu da F noktası olsun. E D artı D F toplamı bize buradaki B H uzunluğu verir. E D ile D F toplamı on dört birimse B H uzunluğu da on dört birimdir. Soruda bize A B uzunluğu elli verilmiş. B H A dik üçgeninde on dört elli. Buradaki A H uzunluğumuz kırk sekiz gelir. yedi yirmi dört yirmi beş üçgeninin iki katından elde ettik. Burada A B elli ise A C de ellidir. Buradaki H C uzunluğuna iki birim gelir. B H C dik üçgeninde Pisagor yaparsak B C uzunluğu x olsun. on dördün karesi artı ikinin karesi eşittir x kare. yüz doksan altı artı dört eşittir x kare. iki yüz eşittir x kare. on kök iki eşittir x. B C uzunluğu on kök iki. Cevap Ceyhan.